Ee, ben müsaadenizi istesem olur mu?
Ben de kalkayım o zaman.
Erken daha.
Ben biraz daha kalırım.
Sen arabayla mı gelmiştin?
Yok, taksiyle geldim bir şeyler içeriz diye. Arabayı almadım.
Tamam, ben bırakayım seni o zaman.
Olur.
Hadi.
O zaman.
Rüzgar, Alev, her şey için çok teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifli bir akşamdı.
Her zaman bekleriz.
Biz teşekkür ederiz.
Çocuklar böyle bize de bekliyorum.
Ben de bekliyorum bu arada.
Geliriz geliriz. Bize gezmek olsun.
Aynen.
Hayırlı akşamlar o zaman.
Bay bay.
Hadi öpüyorum sizi.
Görüşürüz. Ben bu Ertuğrul'u çok tuttum.
Ah, fena herif değil.
O da mutasip ama Ünallar gibi değil.
Hı.
Çok klas bir adam. Nerede ne yapacağını da biliyor, nasıl davranacağını da biliyor. Efendi, kibar. E, gurmelik desen var, sanat desen var.
İstemeye gidelim istersen.
Aslında tam Kıvılcım'a göre de şimdi söylersem hemen beni tırmalar. O yüzden şimdilik bir şey söyleyemem.
Tamam. Merak etme sen. Ben bir daha davet ederim, dördümüz bir araya geliriz.
Kesin yapalım ama önce bir, bir iki hafta geçsin.
Hı. Sen daha iyi bilirsin.